Seni saklayacağım. İnan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Hep sen kalacaksın ve kimse bilmeyecek. Kimseler göremeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevgi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor geçen günler gidenlere. Dalacaksın. Bir sevgiyi anlamak, yaşamı harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım. Akıl almaz yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın. Gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın. Anlayacaksın.